Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Tatlıpınar Enerji'yi inceleyeceğiz. Taten'de son durum ne? Alınır mı? Düşer mi? Orta vadede ne olur? Teknik olarak bakalım. Şöyle fiyat hareketine bakıldığında 17 Ağustos'ta işlem görmeye başlamış yeni halka arzlardan biri. Ardından güzel bir çıkış yakalamış. Devamında 84.25 seviyesine kadar çıkmış. Şöyle bakıldığında da arkadaşlar %250'ye yakın bir getiri sağlamış. Devamında da zirveden yüzde kaç bir düşüş gerçekleştirmiş? %40'a yakın, 40'ın üstünde bir düşüş gerçekleştirmiş ve 84'ten 48 seviyesine kadar gerilemiş. Ardından burada kuvvetli bir tepki gelmiş ki şöyle bir Fibonacci düzeltmesi çektiğimizde bakalım tepki nereden gelmiş bu kadar kuvvetli tepki. Görüldüğü gibi tam 0.618 seviyesine değmiş ve fiyat oradan bir tepkiyle geri dönmüş arkadaşlar. Burada da Fibonacci seviyelerin gayet güzel çalıştığını görüyoruz. 50'nin kırılmasıyla birlikte gerileme sürmüş zaten. Bunu kaldıralım. Şimdi burada çok fazla mum hareketi yok. Yani fiyat hareketi olmasa da burada 13 günlük EMA oluşmaya başlamış. Burada zaten fiyatın sıkıştığını görüyoruz. Bu arada da ayrıca burada bir tepki daha önceden gelmişti. Ancak TATEN tarafında bir bilanço açıklandı. Açıklanan bilançoda yatırımcıları çok tatmin etmedi açıkçası. Bu bilanço sonrasında da aslında Taten'de düşüşler devam etti arkadaşlar. Bu düşüşlerde endeksle beraber 48 seviyesine kadar geriledi. Buradan kuvvetli bir alım ve son iki mum bakıldığında sığ bir hacimle işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Zaten fiyatta 58-65-48 arasında sıkışmış durumda. Şu anda satışlar oluşmamış, yani çok fazla desteğe çekilme gibi bir isteği gözükmüyor. Hatta burada bir ara desteğimiz var. Onu da işaretleyelim. Şimdi burada kısada alım yapmak isteyen arkadaşlar risk alabilir, ancak burada kesinlikle 53.20 seviyesini stop loss seviyesi olarak kabul ederseniz iyi olur. Kısacılar için söylüyorum. TATEN'de burada alıp direncin geçmesiyle tepki yükselişlerine bir satış gerçekleştirir ve fiyat zaten burada düşen trendini kırmış arkadaşlar. Kırılma ile beraber artık bir EMA'nın üstünde fiyatlama takip ediyoruz. EMA'nın üstündeki fiyatlama da 58.65'ten geçiyor. Bunun üstünde kalabilirse hem düşüşü teyit etmiş olacak, yani düşüş trendini tamamen bitirmiş olacak ki o zaman da bu hareketin düzeltmesini takip ediyor olacağız. Dediğim gibi bir bilanço tarafı da vardı. Bilançoda biraz negatif fiyatlandı. Orada çok işler yolunda gitmiyor gibi gözüktü biraz. Yani bilanço aslında beklentilerin aksine biraz daha kötüydü. Bu gelen bilançoyla da düşüş durdu. Yani durdu diyorum. Düşüş devam etti. Burada da artık bir dip bölgesi olmuş. Yani konsolide tabir ettiğimiz bir yatay bant oluşuyor. Fiyatlar bu bantta sıkışmış. 58-48 arası bir sıkışma var. Direnci aşabilirse buradan yapacağınız alımla beraber 58'in üstünde bir kapanış yapabilirse o zaman yükseliş hareketinin 70 seviyesine kadar devam ettiğini görebiliriz. Ancak bu 70 seviyesi burada önemli çünkü 70 seviyesi geçilmezse arkadaşlar 84 seviyesi, yani en son zirvesine doğru yükselişler görmemiz mümkün olmayabilir. Yani burada kritik eşik aslında 70 bölgesi 70 üstünde kalabilirse ancak 84 seviyeleri mümkün olabilir. Çünkü fiyat burada bir tepki hareketi oluşabilir. Yani bu düşüşün bir düzeltmesi olabilir. Bu düzeltme de sonunda trende oturuyor mu yoksa sadece bir tepki mi diye o önemli olarak bu bölgeyi takip edeceğiz. Bunun üstüne kalırsa yükseliş hareketi tekrardan 84 seviyesine kadar sürebilir. Ancak daha üstü için, yani 84'ün üstü için de biraz pozitif temel tarafta gelişmelere ihtiyacı var açıkçası. Burada zaten fiyat bu seviyelerden alınan en son zirvesinden satmayı düşünse de %50'nin üstünde bir getiri sunmuş olacak. Tekrardan TATEN tarafında biz grafiğimizi güncelleriz. Ama burada kısada al-sat trade etmek isteyen arkadaşlar bu seviyeden alabilir. 54-55 seviyelerinden gelmesi durumunda alım gerçekleştirebilir. Burada 53-20 kesinlikle stop loss seviyesi olmalıdır. Çünkü kısa vadeli işlem yapacağız. 58'in üstünde pozitif. İsteyen arkadaşlar 58'in geçilmesiyle birlikte 70-71 bölgesinden satış gerçekleştirebilir. Dediğim gibi buranın üstü pozitif olacak. Yani trend bu hareketin düzeltme mi yoksa bir tepki hareketi veya trende mi dönüşeceğini bu seviye bize belirleyecek. 70'in üstünde kalırsa da 84-85 seviyeleri takip edilebilir arkadaşlar. Grafiğimiz yine dediğim gibi güncelleriz ama TATEN'de kısada görüntü bu şekilde bir sıkışma var. Yani burada zaten satışlar oluşmuyor. Yani desteğe çekilmemesi aslında burada yukarı yönlü harekete devam etme isteğin gösteriyor açıkçası. TATEN bu şekilde, cümleten bol kazançlar, hoşçakalın.